Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Firewall'umuzda DNS ayarlarının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Firewall'unuzun DNS ayarlarını yapmak için öncelikle Sophos Firewall'unuza giriş yaptıktan sonra bakın, Configure diye bir kısım var. Bunun altında Network tabı var. Network tabına giriyorsunuz. Girince sizi Interface sekmesi karşılıyor. Siz burada DNS sekmesine tıklayıp burada DNS Configuration tabına geldikten sonra Static DNS'i işaretleyip DNS'lerinizi girmeniz gerekiyor. Ben DNS 1'e 8 8 8 8 4 tane 8 girdim. İkinci DNS'e 8.8.4.4 olarak girdim. Bunlar Google'ın DNS'leri. Yani 1 ile ikinci DNS'leri girdim ve bu şekilde çalışmakta. Diğer ayarlarda herhangi bir işlem yapmadım. Yani firewall'umuzun DNS ayarlarını yapması bu kadar basit. Başlangıçta da cihazınızı kurarken, cihazınızı yapılandırırken DNS'inizi ayarlayabilirsiniz. Bu DNS'leri ayarlamazsanız ne olur? Herhangi bir siteye gitmek istediğinizde mesela www.instagram.com veya www.youtube.com veya yazıyorsunuz, isim olarak yazıyorsunuz ya siz, facebook.com, instagram.com, bu siteleri isme çözebilmesi için DNS'in girili olması gerekiyor. Yani DNS giremezseniz sistem ismi çözemeyecektir. DNS ayarlarınızı yapmak Sophos Firewall için önemlidir. Zaten yapmazsanız siteye giderken problem yaşayacaksınızdır. Bunu da yapmak oldukça basit. Sophos Firewall'umuza giriş yaptıktan sonra Configure kısmının altında bakın Network diye bir şey var. Buraya giriyorsunuz. Burada da interface sekmesi ilk açılıyor karşınıza. Siz DNS sekmesine geleceksiniz. DNS Configuration IPv4 kullanıyoruz. Yani IPv6'ya geçilmediği için burada herhangi bir yapılandırma yapmadık. Fakat Static DNS'i işaretli. Static DNS seçeneğine girdikten sonra geçerli lokal DNS'i de girebilirsiniz. Veya herhangi bir DNS kaydı, mesela Safe DNS var. Sophos'un kendi DNS'leri var. Ben Google'ın DNS'lerini kullandım. Kaspersky'nin var. Bir ton DNS var. Bunlardan birini kullandıktan sonra en alta gelip Apply butonuna bastıktan sonra, neredeymiş Apply butonu? Onaylıyorsunuz. Bakın şurada Apply butonu var. Burada static DNS'e girdik. DNS'lerimizi girdikten sonra onaylayıp çıkıyoruz. Yani DNS'ler bu şekilde. DNS'den de kısaca bahsettik. Yani DNS internet uzayında, internetin bölümlerinde iletişimi organize etmek için kullanılan bir yapı. Bilgisayar, servis, internet veya özel bir ağa bağlı herhangi bir kaynak için hiyerarşik dağıtılmış adlandırma sistemi diye isimlendirebiliriz. Yani DNS'leri bu şekilde hem değiştirip hem de girebiliyoruz. Aslında buna uzun uzun bir video yapılabilir ama farklı bir zamanda yine DNS nedir, DNS nasıl değiştirilir diye bilgisayarınızda bunu anlatacağım. Yani kısacası DNS sizin dış dünyayla haberleşmeniz için kullandığınız bir yapı diyebiliriz. DNS internet dünyasında hani önemli unsurlardan bir tanesi. İngilizcesi de Domain Name Systems diye geçiyor. Yani Türkçesiyle alan adları sistemi olarak isimlendirebiliriz.
DNS bir nevi internet dünyasının telefon rehberi olarak ifade edilebilir. Dediğim gibi bir ton DNS var. Kullanım amacı ağ üzerinden gelen alan adı veya IP numarası ile ilgili sorgulamalara yanıt vermektir. Hani burada Cloudflare'in DNS'leri var, OpenDNS var, Google'ın DNS'ini kullandık, Level 3 DNS var, VeriSign DNS var, Comodo'nun DNS'leri, Ultra DNS, Yandex DNS, bunlar da kullanılabilir. Bilgisayarınızda da DNS'ler var. Mesela bilgisayarda da DNS olmadığı zaman internete çıkamıyorsunuz. Yine aynı şekilde firewall'unuzda da DNS'ler var. DNS sistemleri isimleri çözmek için çözümleyici sistemler olarak adlandırılıyor. Çözümleyicilere biz DNS adı veriyoruz. Bu şekilde değişiyor.